Yeah. Uh. İlk serisi değil ilk serisi, başarıya giden yolun ek serisi, yola çıkmanın kolay tek serisi, yola çıkmaktır olay gel en iyisi. Baldan tatlı bu bal serisi, dene kendin görsen en iyisi, analiz et ve kavra hiper zeka ile kapışamaz senle en zekisi. Bu da hiper zekanın hiper serisi, olmaz başarının asgarisi. Hiper zeka hiper ile.
Şimdi burası bir bölü dört, burası bir bölü sekiz, burası bir bölü altı. Birim kesirlerde payda ne kadar küçükse o kadar büyüktü. Dolayısıyla bir bölü sekiz küçüktür bir bölü altı, o da küçüktür bir bölü dört. Cevap C seçeneği. Ayça'ya bakalım. beş, dört parçaya bölünmüş, birinci parça alınmış bir bölü dört. A bir bölü dörttür. B ne? bir bölü iki. C beş parçaya bölünmüş, birincisi alınmış bir bölü beş. D'ye baktığımda yedi parçaya bölünmüş bir bölü yedi. En küçük D'dir, doğru. B birim kesri yarıma eşit, doğru. C en büyüktür demiş, yanlış. Cevap A seçeneğidir. Hangisini modelleyemez demiş. on altı tane parçam var değil mi? Mesela bir bölü iki için kaçını boyarım? sekizini boyarım. Çünkü mesela bunu sekiz ile genişletirim. üç bölü dört için dört ile genişletirim. on iki bölü on altısını boyarım. Ama altı için herhangi bir şeyle genişletemem. Dolayısıyla cevap C seçeneğidir. İkinci durum bir bölü beş ile bir bölü sekiz arasında, yani paydası beş ile sekiz arasında olacak. Cevap D seçeneğidir. Şimdi bu işaretlediğim yer bir bölü dört. Sağımdaki bir bölü dörtten büyük olacak. bir bölü üç, bir bölü iki olabilir. Solumdaki de bir bölü dörtten küçük olacak. bir bölü altı olur. Cevap C seçeneği. Şimdi sadeleştirdiğimde alt tarafı da üçe, üst tarafı da üçe böldüğüm zaman burası üç bölü on beş, üç bölü beş olur. Buna denk. Bunu her iki tarafı iki ile sadeleştirdiğimde üç bölü beş olur. Buna baktığımda her iki tarafı dört ile sadeleştirdiğimde üç bölü dört olur. Olmaz. Her tarafı beş ile sadeleştirdiğim zaman burada üç bölü beş olur. Dolayısıyla yeşili açamaz. Cevap C seçeneği. Şimdi şu an bakalım burada ne var? Hani boş bırakılan yere ne gelirse bir bölü dört olur. Bir kere dörtlük bir kare geliyor. Baktığım zaman altmış dört kare var. Benim on altı tane boyamam gerekiyor bir bölü dört olabilmesi için. Şimdi buradan baktığım zaman kaç tane boyamışım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. O zaman bir tane boyalı olması gerek. Cevap A seçeneği. Şimdi buna baktığım zaman bu iki bölü beşin iki ile genişletilmiş hali. Ben bunu ne yapıyorum? Turuncuya boyuyorum. Buna baktığımda bir bölü dört. Ne yapıyorum? Turuncuya boyuyorum. Devam edelim. Bakalım başka var mı? Bakın bu da bir bölü dört.
Bunu da boyadık. Bunu da üç ile genişlettiğimde iki bölü beş oldu. Cevap C seçeneğidir. ellinin iki bölü beşi satılıyor. elliyi beşe böleceğiz. on. onu iki ile çarpacağız. yirmi. Şimdi satılan yirmi ise kalan ne olur? otuz olur. İkisi arasındaki farkı sormuş. on olur. Cevap B seçeneğidir. Birbirine denk olanlar panodan indiriliyor. Bakın burası üç bölü dört. Burası da on iki bölü on altı. Bunun dört ile genişletilmiş hali. Yani bunlar indi panodan. Hatta baktığımız zaman burası ne? altı bölü sekiz. ikiye böldü. Burası da üç bölü dört. Bu da bunları denk indi. Kim kaldı? Cevap D seçeneği. Şimdi bakalım burada iki, dört, altı, yedi parçaya bölmüş. Pardon, sekiz parçaya. sekizde altısı boyanmış. Sadeleştirdiğimde üç bölü dört olur. Buraya baktım. altı parçaya bölmüş, üçünü boyamış. bir bölü iki. Buraya bakalım. on iki parçaya bölmüş. Kaçını boyamış? sekizini boyamış. Her tarafı dörde böldüğümde iki bölü üç olur. Cevap A seçeneği. Şimdi ben burayı ön yüzünü boyuyorum. Kağıdı tekrar açıyorum. Mavi boyalı bölgenin belirttiği kesre denktir demiş. Bakın mavi boyalı bölge nereye denk? bir bölü dörde denk. Hangisi bir bölü dört? Bakın burayı beş ile sadeleştirdiğimde bir bölü dört olur. Cevap B seçeneğidir. Şimdi normalde dört bölü sekiz, üç bölü altı, bir bölü iki olur. Ama payım tek, paydam çift olacak. O yüzden bunu almıyorum. Cevap B seçeneği. elliyi önce paya bölüyorum, yani ikiye. Sonra ne yapıyorum? beş ile çarpıyorum. yüz yirmi beş oluyor. Cevap D. Şimdi ikinci torbada birincinin yedi bölü onu kadar. Yani yedi bölü onu neymiş? otuz beşmiş. otuz beşi yediye böleceğim beş. beş on ile çarptım. elli. Burada elli top var. Burada otuz beş. seksen beşin iki bölü beşini soruyor. seksen beş beşe böleceğim on yedi. on yedi iki ile çarpacağım otuz dört. Cevap C seçeneğidir.
Yeah. Uh.